Selamlar. Belirli aralıklarla sosyal medyayı bırakan influencer'ınız geldi. Görüşmeyeli var ya, o kadar çok şey oldu ki hepsini size anlatacağım ama öncelikle bugün anlam ve öneminden bahsetmek istiyorum. Niye evdesin ve niye sabahın köründe video çekiyorsun? Saat sekiz değil dokuz. <laughs> Yalan söylüyorum. dokuza geliyor. sekiz buçuk falan. Hmm. Arkadaşlar ben eve çıktım. Evim bu. Ev turu çekeceğim biraz sonra. Ama ilk önce bir evi temizleyeyim dedim. O yüzden dolayı da vlog açtım. Dedim ki vlogsuz ev mi temizlenir ya? Siz gerizekalı mısınız? Evin hali ama var ya. Durun göstereyim. <laughs> Yani odamı falan topladım da mutfak bu şekilde. Şimdi kendime bir kahve yapacağım temizliğe hazır hissedebilmek için. Kılığımın sorununa şeyine bakmayın. Bu hastane kombinim. Yani taburcu kombinim daha çok. Şimdi kendimi temizliğe mental açıdan hazırlayabilmek için birazcık oyun oynayacağım. Çünkü yapmak zorundayım. Bir izin günüm var. Her şeyimi halledemiyorum. Muhtemelen ev turunu daha önce yayına koyacağım. Onun çok daha kolay olduğu için ama e, az çok bir konudan bahsedeyim. Ben eve çıktım ani bir şekilde ve hiç mobilyam falan yoktu. Anca daha yeni yeni kendimi toparlayabildim. O yüzden dolayı vlog çekmeye gene yeniden başlayayım dedim bu şekilde. Saçlarım da bakın buklelerim o kadar güzelleşti ki artık. Artık buklem yok, saçım daha dalgalı. Allah'ım şükürler olsun sana. Bu arada hayvan gibi hastayım. Bu yüzden dolayı izin aldım. Bugün pazartesi. <coughs> Müdürümü inandırmak için. Dün rapor alacaktım. Rapor almadım, izin aldım. Siz düşünün yani. Öyle bir hastayım. <laughs> Serum yedim. Ama kendime geldim. Bir tık da kemiklerim çok ağrıyor. Çünkü ayakta duramıyorum. Ama şu mutfağı da halletmezsem bir hafta boyunca ben o mutfağı halledemeyeceğim yani. Bunu bildiğim için bir mutfağı halledeceğim. Sabah üçte kalktım. Akşam gece üçte kalktım. Uyku tutmadı, kalktım. Çünkü bütün gün yattım önceki gün. Yani sabah saat beş gibi yattım geçen gün. Öğlen beşe kadar uyudum. beşte işte iş yerine aradım. Ben dedim gelemiyorum, ölüyorum da. Onlar da okey dediler. Hastaneye gittik. Rapor, rapor değil ya, serum yedim. dokuzda hastaneden çıktım. Eve geldim. dokuzda yattım. üçte kalktım. Yani öyle. Arada hiçbir şey yemedim, içmedim. <sighs> Çok zordu. <laughs> Uyandım ama nasıl bir açlık gittim. Şeyin üstüne, fırının üstünde pizza duruyordu. Onu yedim. Geri yatmaya çalıştım, yatamadım. Dedim ki o zaman odamı toplayayım. Ama vlog çekmedim.
Çünkü odam biraz fazla dağınıktı, utandım. Neyse. Bu kadar aylaklık yeter artık. Şimdi bulaşık yıkayacağız birlikte. Siz de bana yardım edin burada. İlk önce bir şarkı açmam lazım. İki saniye. Şimdi evi yaladım, yuttum. Daha doğrusu mutfağı. Diğer odalar zaten toplu, sadece süpürülecek. Belim çıktı komple yerinden. Bir saattir şu küçük mutfağı temizlemeye çalışıyorum. Saçım başımın haline bakın ya. Kulaklarımı da aldırdım. Şöyle. Bu duruyor biliyorum. Şimdi şöyle eski Hey Girl dergilerinden çıkan takvimleri şu duvara yapıştıracağız. Hazır mısınız? Bunları önce keseceğiz ama. Ben çok emin olamadım. Yani videoda güzel gözüküyor ama gerçekten bu kadar güzel gözükmüyor ya. Çok dolu. Hmm, ne yapsam? Birkaç gün burada kalsın. Beğenmezsem çıkartırım. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Zaten videodasınız. Şimdi ev turu vakti ama bilin bakalım kimin arkadaşları çok satıcı. Bizden dolayı hiçbir gelmedi. O yüzden tek çekeceğim. Başlıyoruz. Burada bir adet kapımız var. Buranın girişi böyle. Burada e, ayakkabılık var. Buradan baktığım zaman halımız var. Asla evi düzeltmedim. Direkt çekiyorum. Geniş açıya da almıyorum. Burada kapının yanında böyle saçma sapan bir şeyler var. Bunu yeğenim yapmış. Çok tatlı. Burada anahtarlıklarımız var. Bunu e, arkadaşlarımız almış. Bunu diğer Eskişehir'deki arkadaşım gönderdi. Buradan devam edince evin adi <laughs> kısmı. Ben buraya raf sipariş ettim. O raf çöktüğü için burası şu an böyle duruyor. İşte düzleştiriciler, makyaj malzemeleri ablamın.
Burada bir ayna var ama midi boy goblin aynası derken böyle salona giriyoruz. Bakın salon gerçek bir salon. Şöyle ilerlediğim zaman burada bir <laughs> ocak koyma şeysi var ama mutfakta yer olmadığı için onu oraya çıkardım. Şöyle gidiyoruz. Burada bir salonumuz var. Şöyle şu şekil. Gayet geniş, kocaman ve çok mobilya isteyen bir salon. Burada mis gibi bir koltuğumuz. Kırlentlerimiz, bilgisayar genelde bu şekilde burada. Burada işte e, şey var. Boy aynası, <laughs> arkasında giyinme kıyafetler var. Buradan devam ediyoruz. Televizyon. <laughs> Biz projeksiyon kullanıyoruz. Bu yüzden dolayı televizyon almadık ve televizyonlar çok pahalı. Bu da koltuğun pufu, çöpe de atmak istemedik ama masamız var. Ne yapacağız pufu? Orada kalsın. Bir geniş açıya geçeyim ya, görün. Bu şekilde. Buraya da aslında bir yemek masası alacaktık ama sonra dedik ki ne gerek var sonra, yani başka bir eve taşındığımız zaman muhtemelen yemek masasına yer kalmayacak derken burada da balkonum var. İşte geri kalan ayakkabılar, çoraplar falan filan komple orada, kıyafetleri buraya asıyoruz. Burada hava bayağı aydınlık ama ışıkları falan da açtım. Orada işte ablamla yeğenimin resimleri var. Buradan ilerleyince yatağım burada. Daha bunu kuramadım çünkü çok büyük bir problem var, anlatacağım. Buradan devam ediyoruz. Mutfağım var. Mutfağımı gerçekten seviyorum mutfağımı ve bir buçuk su bardağı çöp. Çünkü şöyle bir sorun var. Çöp atmayı unutuyoruz. Burası mutfak. Mutfağımı seviyorum. Yeni topladım zaten, gördünüz buzdolabımı falan filan. Böyle gidince bu şekilde. Burada suyum var. Sesim çıkmıyor. Burada benim odam var. Böyle devam ediyoruz. İşte dolap. Bu dolabı yeni aldım. Sportçudan bayağı ucuz aldım. Kırılan masam. Bunu anlatacağım. Yani eve ilk getirdiğim eşyalardan birisi bu ve lak diye kırıldı böyle ayaklarımın üstüne ve ben iki gün falan felçli gezdim. Burada masam var. Yatağım. İşte bu yatak değişecek ama yatağın sahibi almıyor bu yatağı inatla. Şifon yerim. <laughs> Cam aldım çünkü daha ucuzdu. Burada açık dolap. Burada evet, ikinci bir şifon yer. Burada da böyle saçma sapan bir şey yaptım. Bu tane sökerim. Kapının arkasında da şöyle bir şey var. Bütün her şeyi kurtarıyor. İşte burada masam. Bunu da yeni aldım ama biraz kalitesiz. Neyse. Devam edince yeğenimin odası var burada. Aşkımın odası. Şu an okulda kendisi. Tanıştırırım belki. Daha sonra, bugün değil. Buradan gelince de efsanevi banyom var. Tada! <laughs> Rezalet bir banyo. Ama sıkıntı yok. Evin sorunu yok artık. Yani mobilya gelince her şeyi kapattı. Biraz oturalım konuşalım. Ama önce kendime gidip bir kahve yapayım.
Yumuşatıcı kokusunu seviyorum. Şimdi evim çok güzel değil. Öncelikle bundan bahsetmek istiyorum ama benim evim. O yüzden dolayı kafam çok rahat. Ee, bu eve böyle bir iki gün gibi bir süreyle taşındığım için iki günde bulduğum parayı ayarladım. Eşya hiç almadım zaten taşınırken, anlatmışımdır belki. Direkt taşındığımız için ilk seçeneğimizdi aslında. Yani ilk üçüncü seçeneğimizden birisiydi. Baktığımız iki ev metrekare olarak çok kötüydü. Fiyat olarak çok pahalıydı ve buranın fiyatı var ya, bedava gibi geldi resmen bize. Ondan sonra parayı ayarladık, ettik, evi tuttuk derken biz hayvan gibi borçlandık derken borçlarımızdan kurtulduk. Ve artık eve mobilya almaya başladık yavaş yavaş, bebek adımlarıyla dikkat ederek. Çünkü hani bir şey ateş pahası, bir, yani bir ayna bile sekiz yüz lira. En basitinden ve bu ayna çirkin bir ayna, küçük bir ayna. Onun dışında çok bir şey almayı düşünmüyoruz. Şimdi bu kadar eşyamız yeter. Zaten fazla bile temizlik çok zorluyor. Hem çalışıyorsun hem çocuk bakımı var hem yemek derken temizlik o kadar zorluyor ki sadece mutfak eşyalarını biraz daha arttıracağım. Yemek takımı almayı düşünüyorum bu ay. Bu şekilde yani çok böyle Pinterest estetik bir ev değil, farkındayım ama ben bu evi sevdim ya, bana iyi geldiğini düşünüyorum şu aralar. Hastayım, biraz sesim çıkmıyor, kusura bakmayın. Ama benim evim yani, şükürler olsun, kurtuldum. Hep manifestliyordum. Diyordum ki on sekiz yaşında ayrı eve çıkacağım. Bu arada ben yeni on sekiz yaşıma girdim. Hepinize yalan söyledim uzun bir süre. Gelir kazanabilmek için ki kazanamadım. Ee, on sekiz yaşıma girdiğimde dedim ki ben ayrı evde yaşayacağım. on sekizime girmeden ben ayrı eve çıkacağım. on sekizime iki gün kala evden çıktım. Ee, bir gün, yani tam on sekizime gireceğim günün akşamı ben bu evi temizledim. Yani kira sözleşme tarihim yirmi iki Mayıs. Düşünün yani. Benim doğum günüm yirmi bir Mayıs. yirmi bir Mayıs'ta anahtar teslim yaptılar. Yok, yirmi Mayıs'ta anahtarı verdiler. İki günde evi temizleyin falan filan diye şey yaptılar. Çünkü ev çok pisti. Neyse. Bu şekildeydi. Şimdi bu videoyu kapatıp editleyeceğim. Ev hakkında fikirleriniz varsa alabilirim. Hediye borcam getireceğim diyen arkadaşlarımı da borcam getirmeye davet ediyorum artık. Çünkü evin hiçbir eksiği kalmadı. Borcamlarım eksik sadece. Borcam ve yemek takımı alabilirsiniz. Ee, sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz.